Çubuk Gölü etkili olan kar yağışı dolayısıyla beyaz örtüyle kaplandı. Kış güzelliğinin yaşandığı Göynük'ün incisi olarak adlandırılan Çubuk Gölü'nde kartpostallık manzaralar ortaya çıktı. Etrafı dağlarla çevrili bölgede bulunan göl, huzurlu vakit geçirmek isteyen vatandaşları ağırladı. Kampçıların ve trekking yürüyüşçülerinin sıkça ziyaret ettiği Çubuk Gölü her mevsim ilgi görüyor. Tatil için Çubuk Gölü'nü tercih edenler mangal yapıp kartopu oynayarak keyifli vakit geçirdi. Göl çevresinde yürüyüş yapan ziyaretçiler manzara karşısında bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi.
Çubuk Gölü'nde İstanbul'dan çıktık. Değirmenlerimizi ve doğa güzelliğini tekrardan kışında görmek istediğimiz için geldik. Doğa harikası Türkiye'mizin her köşesi inanılmaz güzel. Fakat Çubuk Gölü apayrı güzel.
Ya Mert sarı olan yemedi hiç.
Yavrum anneleri süt veriyor onlara. Bugün İstanbul'dan günübirlik Bolu Çubuklu'ya geldik. Çubuklu Gölü'ne. Harika bir doğa, harika bir manzara. Çok güzel Türkiye'de böyle güzel göllerimiz, alanlarımız, yerlerimiz var. Mutlaka keşfetmeye gelin diye özellikle tavsiye ediyorum. Doğasıyla, ağacıyla harika bir yer.
Kimle görüştük?
Benim ismim Mert Taş.
Oha çok sert.
Göynük'te hizmet yok. Hizmet.
Dayanın, dayanın.
Yavaş. Düşerken.
Bize verecek mi?